Al bakalım. Bunlara dördüncü açışım, altı tane verdim. İki de yetişkinlerin orada vermiştim. Bunlara iyi bakıyorum arkadaşlar. Şu beyaza bugün multivitamin de verdim. İki tane kıymanın içinde. Yarın şunlara da getireceğim. Kıyma alacağım. Bunlara bakıyorum. Hem kışa hazırlık hem de bir yerlere sahiplendirilirse, yaşam alanına giderse. Çünkü oralarda hastalık daha fazla. Küçüklerin yaşam şansı yok yani Türkçesi. Koca olan yapmasaydın. Bak onlar yiyorlar. Beyazcığım sen ye hızlı hızlı, ona kalmasın. Ama koca olan sen her şeyi silip süpürüyorsun, ondan sonra afiyet bal şeker olsun. Teşekkür ederiz Didem hanımefendi. Bu bizim en zayıf kısım evladımız. O yüzden ona her gün daha özenli bakıyorum. Çok küçüktü bu, yaşadı. Yaşıyor. O da iç dış parazitler ve iki kez aşıdan dolayı. Şimdi bir kez daha pazartesi dış parazit vereceğim bunların hepsine. Bir hafta süreyle de sürekli Iminex ve multivitamin vereceğim. İnşallah daha iyi olacaklar. Canlarım benim, çok zor, çok zor. Doğada hayatta kalmak, her türlü insanın, insanın her türlü zulmüne rağmen. O da diğer kardeşi. Allah'ım oyundan doymuyorlar.